Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karnabahar sevmeyene bile sevdirecek nefis soslu bir karnabahar tarifi hazırladım. Umarım siz de severek izler ve tarifimi denersiniz. Buyurun tarifimize geçelim. Öncelikle bir adet küçük boy karnabaharımız var. Onu küçük küçük parçalara ayırıp güzelce yıkadım. Daha sonra üzerine bir miktar tuz ilave ediyorum. Ben sıcak su kullandım arkadaşlar. Siz soğuk su da kullanabilirsiniz, fark etmez. Üzerini geçinceye kadar sıcak suyumu ekleyip ocağa alıyorum tenceremi. Tencerenin ağzını hafif aralıklı bırakalım arkadaşlar, taşma yapmasın diye. Yaklaşık 10-15 dakika boyunca bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. Karnabaharların pişip pişmediğini şu şekilde çatalı batırarak anlayabiliriz arkadaşlar. Çok fazla ezilmesine izin vermeyelim. Bu kadar pişmesi yeterli. Çünkü daha sonra fırında da pişireceğiz. Şimdi sosumuzu hazırlamaya geçelim. 2 adet yumurtamız var. Yarım çay bardağı süt, çeyrek çay bardağı kadar da sıvı yağımız var arkadaşlar. Bir miktar da tuz ilave ediyoruz. Size tuz miktarı fazla gelmesin arkadaşlar. Kaynama suyuna da tuz ilave etmiştik fakat kaynadıktan sonra haşlanan karnabaharların üzerine soğuk suyla bir şoklama işlemi gerçekleştiriyoruz. Yani kaynayan, haşlanan karnabaharları süzüp soğuk sudan geçirdik. Çünkü bu yumurtalı harcı sıcak karnabaharların üzerine dökmüyoruz kesinlikle. İyice soğumasını bekliyoruz. Bu arada 2 yemek kaşığı un ilave ettim arkadaşlar. Bir çırpıcı ile topaklanmaması için güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Pürüzsüz bir kıvam alınca maydanozumuzu ekleyebiliriz. Gördüğünüz gibi maydanozumuzu da ekleyip 1-2 karıştırdıktan sonra sosumuz hazır arkadaşlar. İnanın çok lezzetli bir sos oluyor arkadaşlar. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Sevmeyenler bile bu şekilde yaptığınızda sevecektir. Hem de kızartma işlemiyle uğraşmıyoruz. Fırında olduğu için çok da hafif oluyor. Böreği aratmıyor diyebilirim. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Bu arada beni hangi şehirlerden takip ediyorsunuz? Yorum kısmına yazarsanız tek tek okuyacağımdan emin olabilirsiniz. Nereden takip ettiğinizi, izlediğinizi çok merak ediyorum çünkü. Bu şekilde karnabaharların hepsini tepsimize koyuyoruz arkadaşlar. Üzerine de yaptığımız sosumuzu gezdirip 220 derecedeki önceden ısıttığımız fırına vereceğiz arkadaşlar. Baharat seviyorsanız, acı seviyorsanız üzerine ekleyebilirsiniz. Ben sadece toz biber ekledim. Siz damak zevkinize göre ekleme, azaltma yapabilirsiniz. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz lütfen sağ altta yazan abone ol yazısına tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Ve de zil sesinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sayede yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Tariflerimi beğeniyorsanız arkadaşlar, beğendiğiniz videoları görmesini istediğiniz arkadaşlarınıza gönderirseniz de çok mutlu olurum. Bu şekilde videomun daha çok kitleye ulaşmasını sağlayarak bana destek olmuş olursunuz. Bu arada fırına verdim arkadaşlar yemeğimizi. Gördüğünüz gibi nefis bir karnabahar yemeği çıktı ortaya. Dediğim gibi böreği aratmayacak, müptelası olacaksınız. Mutlaka bu tarifi bir kere de olsa denemenizi tavsiye ederim. Benim 3 yaşındaki çocuğum bile çok severek yedi. Umarım siz de beğenir ve denersiniz. Bu şekilde kaşığı alarak da göstereyim arkadaşlar. Yani nefis oldu. Lezzetine doyamayacağınız bir yemek. Bugünkü tarifimiz bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.